Merhabalar. Geldik gebeliğimizin 6. haftasına. 5. haftasında keseyi görmüştük. İçimiz biraz rahat etti. Görmediysek de 6. haftada göreceğiz. Neden içimiz rahat etti? Dış gebelik değil, rahim içinde bir gebelik olması önemli. Peki bu dönemde neler oluyor 6. haftada? Öncelikle bebek gelişimi çok hızlı bir şekilde, mucizevi bir şekilde devam ediyor. Ve bu haftada özellikle nöral tüp dediğimiz bebeğin sinir sistemiyle ilgili, beyin omurilik sistemiyle ilgili gelişimlerinin çok hızlı bir şekilde geliştiği bir hafta. Özellikle bu sistemin gelişmesinde folik asit eksikliği çok önemliydi. O yüzden doktorumuzun önerdiği dozlarda folik asit desteğine devam edelim. Onun dışında neler oluyor? İşte bebeğin göz çukurlarının oluşumu, yavaş yavaş kulak zemini, işte kol ve bacakların minik çıkıntıları, akciğerin yavaş yavaş oluşması, onun dışında plasental yapının oluşması, amniyozlarının oluşması gibi böyle hızlı bir gelişim şeklinde bebeğimiz büyüyor. Peki büyüklüğü ne kadar? Yaklaşık bezelye büyüklüğünde gibi hayal edin ve C şeklindedir. Beyin gelişimi de çok hızlı bir şekilde ilerlediği için o genel olarak ultrasonda bakıldığında kafa ve vücut aşağı yukarı aynı büyüklükte görünür. Peki ölçüm neye göre yapılıyor? CRL adını verdiğimiz baş popo uzunluğu ölçülüyor. Kalp atışlarını yine duyabiliriz bu haftanın ortalarında ve sonlarına doğru. 100 ile 150 arasında atmasını bekleriz. Eğer karından duyamazsak vajinal ultrasonla net bir şekilde görmeyi isteriz. Peki bu haftada annede ne gibi değişiklikler oluyor? Annemizde de progesteron artışı artı BTCG hormonunun artışı, hormonal sistemdeki bazı değişikliklere bağlı. Özellikle sindirim sistemiyle ilgili çok ciddi sıkıntılar olabilir. Yani bazı kişiler çok rahat atlatırken bazı kişiler biraz daha ağır atlatabiliyor bu süreci. İşte kabızlık, özellikle sindirim sıkıntısı, hazımsızlık, şişlik, kasık ağrısı, yine mide ile ilgili işte kokuya hassasiyet gibi farklı şikayetler olabilir. Bu süreçte özellikle annede duygu durumla ilgili bazı yine sıkıntılar devam edebilir. İşte bebeğine yetememe, işte kaybetme korkusu gibi farklı yine stres de olabilir. Sevgiler.